Ben üniversite okuyordum. Birinci sınıftaydım. Bir kıza çok fena aşık oldum. Adı Ceylan'dı. Ne yalan söyleyeyim, kendi de adı gibiydi. Sevgili olduk, çok güzel bir ilişkimiz vardı. 20 yaşında ya varım ya yokum. Ama taktım kafayı. Evleneceğim ben bu kızla diye. Kaptım yüzüğü, dayandım kapısına. Tam kapıyı çalacağım. İçeriden sesler geliyor. Tutamadım kendimi, daldım içeri. Yatakta bir adam. Gözüm döndü tabii. Gittim mutfağa, bir bıçak kaptım. Öldüreceğim herifini, evrim dönmüş bir kere. Geri döndüğümde göz göze geldik. Kim çıktı dersin? Abim. Özbeöz abim.
Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne.